ÇAĞRILMAYAN YAKUP1. Kurbağalara bakmaktan geliyorum, dedi Yakup. Bunu kendine 3 kere söyledi. Onlar ki kalabalıktılar, kurbağalar. O kadar çoktular ki doğrusu ben şaşırdım. Ben, yani Yakup, her türlü çağrılmamın olağan şekli. Daha hiç çağrılmadım. Biri olsun Yakup diye seslenmedi hiç. Yakup diye seslenmedi ki dönüp arkama bakayım. Ve içimden durgun ve çürük bir suyu düşüreyim. Ceplerimde eskimiş kağıt parçalarını atayım. Sonra bir güzel yıkanayım da. Ben size demedim mi? Evet, kurbağalara bakmaktan geliyorum. Sanki böyle niye ben oradan geliyorum? Telaşlı, açgözlü kurbağalara bakmaktan. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ben yani Yusuf, Yusuf mu dedim? Hayır, Yakup. Bazen karıştırıyorum. Bazen karıştırıyorum ya, çok uzun bir gündü. Sonra bu çok uzun günün sıcak bir günü, kediler kırmızı alevler halinde koşuyordu. Onlar işte hep boyuna koşuyordu, birileri çıkıyordu oradan buradan. Hiç çıkmamak halinde ve olgun birileri çıkıyordu. Geceden kalma bir lamba yanıyordu açık. Bir pencerenin sokağa doğru içinde. Bu uyum korkunçtur Yakup. Yakup'un olması korkunçluğudur bu. Dünyanın insana doğru içinde. Yakup, Yakup, buradayım. Yani ben, evet, geliyorum. Lambayı söndürmesinler, geliyorum. Siz bütün lambaları yakın, evet. Ben, yani Yusuf, Yusuf mu dedim? Hayır, Yakup. Bazen karıştırıyorum. Ve kendini bilinmeyenler yaratan Yakup'um ben. İyi ya, durduğum bir gündü diyorum. Bütün ilgiler sizin olsun. Her türlü bir şeyler sizin olsun. Ben artık hep böyle istiyorum. Ayıp değil ya. Durduğum bir gündü diyorum. Yüzümü göğe doğurduğum bir gündü ve yaşar gibi kaldığım bir yaşama içinde ve yollarda ölü baykuşlar bulduğum, bir ölünün günü boyayan renginde, çürük evler bulduğum, işleri sonsuz kayalar, kayalardan dondurmalar sorduğum, ben yani Yakup, Yakup'un hiç çağrılmamış şekli. Kim bilir ne diyordum? Kim bilir ne diyordu bir baykuş yaratıldığına, bir baykuş tarafından. Ve bütün baykuşlar, o bütün baykuşlar arasında ne oluyordu? Ben ne oluyordum? Bütün iskemleler ağır ve hastalıklı, bir gidip bir geliyordum kendime aptallaşarak. Bunu Yakup söyledi. Dedi ki, çünkü herkes Yakup'u yaşıyordu. Bense çöllerden ve kızgın güneşlerden icatlar yapıyordum. Kızgın kağıtların üstüne ve alevler halinde dünya bana dokunuyordu. Ve ayakta soğuk bir bira içmiş kadar bir anlamım oluyordu. Bazen ölüyordu ve bir de bir otobüse bindiğim, biletçinin bilet bile kesmek istemediği ben kendimi koruyordum. Bunu bana Yakup söyledi.
Öyle bir Yakup ki bu, onca din kitaplarının sözünü bile etmedi. Kimsenin sözünü bile etmedi bir Yakup. Ben bunu hep biliyorum. Bunu hep biliyorum ve işte özgürüm, cezasız duruyorum. ÇAĞRILMAYAN YAKUP1.